Gebze Toplu Taşımacılar Birliği Eski Başkanı ve Kocaeli Yozgatlılar Federasyonu Onursal Başkanı Erol Akalın okullar öncesi güvenli taşımacılıkla ilgili alınan önlemlere değindi.
Bizler hizmet sektörüyüz. Bölgemizde hizmet sektöründe şoförlerimiz olsun, hosteslerimiz olsun. Artık şoför deyip de geçmememiz lazım. Ya kaptan diyor, şoför diyor. Artık sürücü. Sürücümüz nedir? İşte bizim güvenlikli olması lazım. Sürücü kartları, işte nedir? SRC'si, psikotekniği. Zaten eleman, şoför ihtiyacımız olduğu zaman eleman alırken Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nden şoför kartı olmak zorunda. İstanbul UKM'sinden şoför kartı olmak zorunda. Psikotekniği, SRC'si, bütün yeterliliği olmayana zaten işbaşı verme şansımız yok. Kademeli saati yıllar önce de mücadelemizde söylemiştik. Yine söylüyoruz, fabrikalarımız eğer kademeli saate geçerlerse hem trafiğimiz, Gebze trafiğimiz daha iyi rahatlar. Daha da inanıyorum ki sanayi sektöründe hem verimlilikleri artar. Bunu yapabilseler. Tabii bölgemizdeki sanayi sektöründeki bazı fabrikalar bu işlere geçtiler. Kademeli saat uygulamasına geçtiler. Bazıları daha geçmedi. İnşallah önümüzdeki günler bu sivil toplum örgütleri, ticaret odası, servisçiler odası, şoförler odası, herkes üstüne düşeni yapsa inanıyorum ki herkes Gebze'de havada kalmış uçak yok. Elbet düşer. Daha güzel işler olacağına inanıyoruz. Gebze'de olsun, Türkiye genelinde şoförlerimizin artık bir okulu olması lazım. Yani nasıl meslek lisesinde bir tornacı yetişiyorsa, bir işte ahçı yetişebiliyorsa, bir kaynakçı yetişebiliyorsa artık şoförlerin de okulu olması lazım. İnanıyorum o okul olursa iletişim bilgisi, her şeyi 10 numara olur. Artık şoförlük sıradan gelen bir meslek değil. Gerçekten herkesin yapacağı bir iş değil. Sabırlı olması, insan psikolojisini iyi bilmesi lazım. İyi bu işleri, yolları, tecrübesi, her şeyini iyi bilerek bölgemizde hizmet etmesi lazım. O yüzden de bölgemizde şoförlerin de artık sertifikalı, okul bitirmiş, en az lise mezunu olarak meslek lisesinden de yeni gençlerin çoğalması lazım. Sektörümüzde eleman sıkıntısı çok büyük. Nasıl sanayici eleman bulamıyorsa biz de yetişmiş şoför bulamıyoruz. İnanır mısınız, otobüs şoförlerinde büyük sıkıntı var. Servis şoförlerinde, öğrenci taşımacılığı yapım şoförlerimizde büyük sıkıntı var. Artık öğrenci okullarımızı güvenli bir şekilde öğrencilerimizi 2024-25 eğitim öğretim yılında güvenli şekilde gidip gelmeleri için şimdiden okul aile birliklerine, okul müdürlerine, milli eğitim müdürlerine büyük görev düşüyor. Yeterliliği olmayan firmalara öğrencilerinizi taşıtmayın. Sözleşmeli aile birlikleri sözleşmeleri yaptıkları kurumlaşmış firmalarla anlaşma yaparak çocuklarını taşısınlar. Şoförlere trafik eğitim veriyor. Ya artık sahada bunun uygulamalı Yani bunun okulu olması lazım dediğim bir tane eleman başlatacağımız zaman şoförde ne istiyoruz? Sabıka kaydı. Ne istiyoruz? SRC, psikoteknik ehliyeti varsa şoför kartı işbaşı veriyoruz. Ama tahsil sormuyoruz. Diploman, yeterliliğin var mı diye sormuyoruz. Şoför kartını yeterlilik olarak görüyoruz. 4 günlük eğitimle yeterlilik olmaz. Şoförler ikinci plana atılmaması lazım. Şoförler hayatımızı onlara teslim ediyor. Teslim ederken de bunları velilere büyük görev düşüyor. Okul müdürlüklerine, sivil toplum örgütlerine büyük görev düşüyor. Bu çocuklar hepimizin çocukları. Yollarda çok trafik çilesi çektik. Tabii burada Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız gerçekten Gebze trafiğini büyük ölçüde rahatlattı.